Ya hocam saatlerdir hesap kitap yapıyorsun. Söyle artık ya, çatlayacağız meraktan.
Kesin büyük bir açıklama yapacak.
Ölçtüm, biçtim, dürdüm. Başarı feci şekilde bir çiğ köfteye benzer arkadaş. Lavaşına dokunarak yeşilliğini renginden, nar ekşisini, sosunu kokusundan anlayabilirsiniz. Ama tadına bakmadan bilemezsiniz. İşte o tat. Yalnızca deneyimli olur. Bu deneyimde sadece 34.500 lira.
O paraya var ya başarının sırrını falan bırak. Şu sosunu bile alamazsın var ya.
Ama bir İstanbul çiğ köfte bayiliği alabilirsin.
Hadi bayiliğini aldın, onun buzdolabı var, tabelası var, menüsü var, tezgahı var, masası var, sandalyesi var. Var babam var.
Daha fazlası da dahil Ertemciğim. 250 kilo çiğ köfte de ücretsiz.
Benim aklıma yattı var ya.
Sosyal medyada gördüm 34.500'e bayilik veriyor. Tam yapılacak iş.
Elini çabuk tut güzel ülkemin insanı. İstanbul çiğ köfte ile bugün patron olmazsan yarın pişman olursun.
Ya hocam zor duruyorum. Yesene hadi. Başla sen ya, başla.
Ertem oğlum bak ben bir iş adamıyım. Sermayeden yemem.